Yıldızlardan ve gezegenlerden bu kadar ışık hızı kuvvetli gittiği halde dünyaya ışıkları gelmeyenler var mı? Onlar öyle diyorlar yani şimdi. Ben de tam bu işi bilmem de. Bilim adamları ne diyorlar şimdi? O yıldızın gördüğümüz ışığı bilmem kaç yüz bin sene evvelki ışıktır da şu anda yeni ışık ne kadar sonra gelecek falan. Diyorlar ki öyle yıldızlar, gezegenler var ki ışıkları henüz dünyaya ulaşmamış. Peki ışık hızı bu kadar fazlayken bunlar ne kadar yukarıdaki daha hala gelmemiş. Hal böyle olunca o yıldız dünya yaratılmadan efendim veya dünya yaratıldıktan sonra yaratıldı, dünya ile beraber diyelim. Gökler yapıldı. Rabbim gökleri yarattıktan sonra yıldızları da döşedi. O zamandan beri ışığı gelmemiş. E, o zaman o yıldızdan daha yukarıda olan birinci kat semaya bunlar nasıl çıkacak? Anlıyor musunuz? Onların kendi lafıyla onları bağlıyoruz. Allah'ımızın mülkü geniş. Birinci kat sema böyle kaplamış. İkinci kat birinci katı böyle kaplamış. Arası beş yüz senelik mesafe yine. Üçüncü kat ikincinin üstüne böyle. Ondan sonra efendim yedi kat sema birbirini kaplamış. Bir de ne var? Allah'ın kürsüsü var. Değil mi? O kürsü ne yapıyor? Vesi'a kürsiyü semavati vel ard. Yedinci kat sema ile kürsünün arasında ne kadar mesafe var? Yine beş yüz senelik mesafe var. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh rivayet eder.
On altı V K dört yüz on altı nolu beyaz Mercedes. On altı V K dört yüz on altı. Araçtan çıkamıyor.
İyi bak bana ilan ettirmeyin dedim, akıllandınız şimdi. Oraya da bir hoparlör aldınız. Ben noter miyim burada? Allah Allah. Buradan istediğin kadar ilan yap şimdi, bana ne? Bana dedim mi ben dersin ayarı kaçıyor. Efendim, her iki kat arasına kadar seneymiş? beş yüz sene. Bunları unutmayın. Sahih rivayet bu. Her kitapta geçer bu. Yedi kat semadan sonra ne var? Bu dünyanın bütün teknolojileri, işte ne onun adı, teleskop, mikroskop, daha neler çıkarttılar, uzay bilimleri, bilimcileri, milyar dolarlık bütçeler falan falan.
Hala birinci kat semanın aşağısında olan gezegenler ve yıldızlar hakkında Mars'ta su var mı? Merih'te et var mı? Öbür tarafta but var mı? Manyak manyak işler ya. Ben sana söyleyeyim zaten. Sen oraya çıkamadan dünya kopacak. Masrafa değmez ya. Biraz yani o kadar yetmiş milyar dolar, yüz milyar dolar. Ver bana yüz bin dolar, ben sana hepsini söyleyeyim ya. Ne cahil adamsın. E Kur'an'da var, hadiste var. Bakmıyorlar ki salaklar. Belki de zannediyorlar ki bu rivayetler zayıf olabilir. Biz yine gözümüzle görelim. E ne göreceksin? Ne göreceksin? Oradan bir gidiyorlar bir yere geliyor. Aa, ne diyorlar ona? Kara çukur mu diyorlar bir şey? Kara delik mi? He? Kara delik. Allah onlara hep kara delikleri gösteriyor böyle. Bir yerlere geliyorlar, tam bir şey bulduk zannediyorlar. Bir delik, üf! Girersek çıkamayız diyor. Onun için kalsın. Daha dünyada Bermuda üçgeninin sırrını çözememişler. Gökteki sırrı çözmeye çıkmışlar. Yerin altındaki sırrı çözmemişler. Mağma tabakasını çözmemişler. Yerlerin altında cehennem kaynıyor, kaynatıyor, onu çözmemişler. Yanardağlardan haberleri yok. Deprem ne zaman olacak haberleri yok. Dağ ne zaman patlayacak haberleri yok. Gitmiş havayı karıştırıyor. Ya bir insan bu kadar akılsız olur mu? Aşağıyı halletmeden yukarıya çıkılır mı sen? Cahil, cahil. Kafirlerin hepsi cahildir.